Herkese merhabalar. Ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Geçen hafta video yükleyemediğim için kusura bakmayın. Bir arkadaşım render alırken ekran kartını bozmuş ve ekran kartımı benden ödünç almak istedi. Ben de yok diyemedim çünkü bitirmesi gereken bir işti. O yüzden geçen hafta ekran kartım kendisinde kaldı. Fakat şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ekran kartını aldıktan sonra da bayağı bir ayarım bozulduğu için farkındaysanız eski düzende bir video çekmiyorum. Normalde Nvidia Broadcast uygulamasını kullanıyordum. Arkadaki perdeyi bir görüntüyle değiştiriyordum. Ama onu yapamadım. Biraz daha geç kalsaydım da akşam olacaktı. O yüzden çok geç kalmamak için hızlı bir şekilde video çekmek istedim. Şimdi hatırlarsanız son çektiğim videoda solar mining'e başladığımı söyledim. Neydi peki bu solar mining? Aslında yenilenebilir enerji ile güneş enerji sistemlerini kullanarak ekran kartı madenciliğini yapmaya solar mining deniyor. Tabii hatırlarsanız ki o videonun başında şöyle bir şey söylüyordum. Daha sayacım takılmadığı için ürettiğim elektriği satamadığımdan dolayı sadece tüketebildiğim kadarını üretmem gerekiyordu ve bu yüzden de ben ekran kartlarımı bir daha çalıştırmaya başladım. Fakat bunun sadece bir hafta süreceğini söylemiştim. Neden? Çünkü sayacım takıldıktan sonra tükettiğim kadarını satacağım için madencilik yapmak yerine satmak daha karlı olduğundan dolayı bir haftanın sonunda madenciliği bırakacağımı söylemiştim. Tabii onu videoda yani bir cümleyle söylediğim için bazı insanlar oraya atlamış olabilir. O videonun yorumlarında bazı kişiler hani biz de güneş paneli alalım, güneş enerji sistemleri kuralım ve madenciliğe devam edelim diye bana sorular sordu. Nasıl yapabiliriz diye daha doğrusu sorular sordu. Şimdi bu videoda bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sadece ekran kartı madenciliği yapmak için güneş enerji sistemlerine bir yatırım yapmak mantıklı mı? Onun hakkında konuşmak istiyorum. Bunu anlatabilmem için ise ben sizi şimdi ekrana alacağım ve ekranda benim güneş enerji sistemimin yönetim panelini göreceksiniz. Bildiğiniz üzere benim çektiğim videoda ben size bir adet invertör göstermiştim ve o invertör yüz on kilowattlık bir invertördü. Şu an bulutlu bir havada saat gördüğünüz üzere on beş kırk dört. Benim yüz on kilowattlık invertörüm sadece ve sadece üç nokta altı wattlık bir enerji üretiyor. Tabii ki bu çok az. Niye bu kadar az? Çünkü şu an bulunduğum nokta ciddi anlamda bulutlu bir nokta. Peki şu an üç nokta altılık bir üretim elde ediyorum fakat gün içerisinde nasıl bir üretim elde etmişim? Gelin size onu göstereyim. Aşağı indiğimiz zaman bugün saat sekiz sularında güneş almaya başlamışım. bir nokta dört kilowatt ile başlayan enerji üretimim gitgide artmış ve gördüğünüz üzere yetmiş altı kilowatt'a kadar yükselmiş. Tabii hava çok bulutlu olduğu için sonrasında ciddi bir düşüşüm var. Örnek verelim, mesela dünü gösterelim.
Dün baktığınız zaman daha stabil bir üretim görüyorsunuz. Bunun sebebi de dün bulunduğum yerde hiçbir şekilde bulut yoktu. Yine saat sekiz gibi başlayan üretim saat on iki sularında tepe noktasına ulaşıyor, yetmiş altı K W'ya. Sonrasında ise saat beş gibi bu üretim duruyor. Tabii ki yazın bu üretim çok daha uzun sürecek ve daha da performansı yüksek olacak. Yani yazın alacağım on iki otuzda alacağım verimle şu an aldığım verim arasında fark olacaktır diye düşünüyorum. Ama bunu beraber göreceğiz. Ben de çünkü dediğim gibi yeni başladım bu işe. Şimdi size daha da kötü bir senaryo göstermek istiyorum. Bunları da niye gösteriyorum? Şundan dolayı. Yani yüz on K W'lık bir invertör aldığınızda siz sürekli bir şekilde yüz on K W'lık bir üretim yapmıyorsunuz. Bir kere sadece güneşin olduğu zamanlar yapıyorsunuz ve bu da bulunduğunuz konuma, panelin konumuna ve hava şartlarına göre değişkenlik göstermekte. Daha kötü senaryoyu göstermeden önce şunu da söyleyeyim. Panelleri taktığımdan beri panel temizliği yapmadım. Panel temizliğinin de yüzde ona yakın verimlilik sağladığı söyleniyor. Ee, ben temizlik yaptıktan sonra ve yaz ayı geldikten sonra da farklı farklı videolar çekip sizin de yüz on K W'lık bir invertörün performansını görmenizi sağlayacağım. Şimdi bahsettiğim daha kötü senaryoya bakalım. on dördünde ürettiğim elektriğe bakarsanız ne kadar kötü olduğunu görürsünüz. Bunun sebebi de hava tamamen ve tamamen kapalıydı. Yani sadece madencilik için mesela böyle bir yüz on K W'lık bir sistem kursaydınız hiçbir şekilde karlı bir madencilik işletmesi yönetemezdiniz. Tabi burada biz az önce mesela on dokuzuna baktığımızda e, görüyoruz ama totalde gün içerisinde ne üretmişiz ona da bir bakalım isterseniz. Şöyle aylık yaptığımız zaman gün gün ne üretmişiz görebiliyoruz. Mesela bugün şu an saat dediğim gibi üç buçuk, saat beş gibi üretim duracak. Şu an için iki yüz elli K W'lık bir üretim elde etmişim. Düne bakalım. Dün güzel bir gündü aslında. O yüzden bunu örnek alabilirsiniz iyi anlamda. yüz on K W'lık bir invertör kış ayında dört yüz altmış beş K W'lık bir e, verim elde etmiş. O kötü dediğim günde de gördüğünüz üzere sadece otuz dört K W'lık bir üretim elde etmiş. Şimdi bunları yüz on K W'lık bir sistemle elde ettiğimizi size söylemiştim. Gelin bir de yüz on K W'lık sistem kurmak ne kadara mal oluyor ona bakalım. yirmi dört Mayıs tarihinde bir anlaşma imzalamıştım ve o zaman için birim K W P altı yüz on dört dolara denk geliyordu. Geçen çektiğim videoda birkaç tane güneş enerji sistemleri satan firmada çalışan arkadaşlar yazdı. Onların dediğine göre şu an için bin dolardan başlıyormuş ama biz altı yüz on dört dolardan isterseniz hesap yapalım. yüz on K W'lık bir invertör aldığınızda bir günde eğer o gün kış ayıysa, güneşli ise dört yüz altmış beş K W H üretebiliyorsunuz.
Ve bunun maliyeti size altmış bin dolar. Peki bir adet üç bin seksen ekran kartı yirmi dört saatte ne kadarlık bir elektrik tüketiyordu? beş K W H'lık bir tüketimi vardı ve gün itibariyle kırk sent para kazandırıyor. Eğer biz doksan üç adet üç bin seksen ekran kartı çalıştırırsak yirmi dört saat boyunca dört yüz altmış beş K W H'lık bir tüketim elde ediyoruz. Bu da bize günlük otuz yedi dolarlık bir getiri sağlıyor. Eğer biz bunu maliyetimize bölersek dört yılda, hatta dört buçuk yılda parasını çıkarıyor oluyoruz. Peki bu düz mantık pek de doğru mu? Hayır değil. Burada atladığımız şeyler nelerdir? Bir, dört buçuk yıl boyunca sizin kazdığınız coin'in değerinin nereye gideceğini biz bilemeyiz. O yüzden bunu hesap edemiyoruz. Onun dışında eğer bu üretiminizi depolayamıyorsanız siz bu ekran kartlarını yirmi dört saat boyunca çalıştıramayacaksınız. Neden? Sadece güneş olduğu süre boyunca çalıştırabileceksiniz. Bu da otomatik olarak sizin kazancınızı düşürecektir. Düz mantık yapalım isterseniz. Ne demiştik? Ben sekiz saat boyunca elektrik üretebiliyorum. Saat sekiz gibi başlıyor, beş gibi de bitiyor. sekiz saat diyelim. Bu durumda siz otuz yedi dolar değil de on iki buçuk dolar gibi bir para kazanıyor olacaksınız. Bu da otomatik olarak sizin amorti sürenizi arttıracaktır. Tabii eğer devlette mahsuplaşıyorsanız, şebekeye basıyorsanız bu durum değişecektir. Fakat en iyi ihtimalle bile düşündüğümüzde, yani düz mantık hesap ettiğimizde bile dört buçuk yılda amorti ediyor kendini. Bu durumda sadece ve sadece madencilik yapabilmek için ges sistemi kurmak mantıklı mı? Bunun kararını siz vereceksiniz. Yani aslında şu an madencilik karlı değil. Sadece ve sadece madencilik için güneş enerji sistemi kurarsanız çok uzun bir sürede amorti ediyorsunuz. Ne olursa olsun devletle mahsuplaşarak bu işi yapmak en doğrusu. Şimdi videoyu kapatırken de hazır konunun sonlarına geliyoruz. Şu mahsuplaşmayı iş hakkında da ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, benim geçenki videomda bazı mağdur olmuş kişilerin yorumlarını gördüm. Gerçekten çok üzücü, evet. Yani kendi tüketimi olmayıp da devlete elektrik satabilmek için ciddi anlamda ges yatırımları yapmış insanlar var. Ve biliyorsunuz yeni yasayla beraber eğer bir tüketiminiz yoksa devlete satış yapamıyorsunuz. Bunun niye yapıldığıyla ilgili çok fazla bilgi olmamasıyla birlikte iki farklı duyum var. Bir tanesi bunlar gerçek mi değil mi, bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Ben sadece kendi aldığım duyumları söylemek istiyorum. Eğer sizin de aldığınız duyumlar varsa lütfen siz de söyleyin. Bir, yeterli altyapı olmadığından dolayı bu ges yatırımının önünü alabilmek için, yatırımları azaltabilmek için bu tarz kısıtlamalara gitmişler. Çünkü herkes ges kurmaya başlamıştı. Çok mantıklı ve karlı olduğu için. Bununla ilgili çalışmalar hala yapılmaktaymış. Benim aldığım duyumlar bu şekilde.
Yeterli altyapı hizmetleri sağlandıktan sonra tekrardan herkes satış yapmaya devam edebilecekmiş ve bununla ilgili çalışmalar halihazırda şu an devam ediliyor diye söylentiler var. E, ikinci söylenti de şu, bu ne kadar doğru bunu da bilmiyorum ama gerçekten GES kurmak o kadar mantıklıydı ki e, üretim yapan, yapmayan, tüketimi olan veya olmayan herkes ciddi anlamda GES'e yatırım yapıyordu. Krediler çekip yatırım yapıyordu ve bu yüzden de çok ciddi uzun kuyruklar oluşmaya başlamıştı panel siparişlerinde. Bunun da önünü alabilmek için böyle bir yaptırım yapıldığı söyleniyor. Yani ne kadar doğru bilemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Ben de Mayıs ayında siparişini vermiştim ve yani Eylül ayında elime ulaşmıştı. Ciddi anlamda sıra olduğunu evet ben biliyorum, doğru sıra var ama sadece sıra var diye bu yaptırım yapılmış mıdır? Bilemiyorum tabii ki. Bu konu gerçekten hassas bir konu. Yani gerçekten çok fazla kişi bu konu hakkında mağdur oldu. Umuyorum ki ilk söylediğim o söylenti doğrudur ve yakın bir zamanda bu yaptırımlar biter. Yatırım yapmış insanlar tekrardan elektriğini devlete veya üçüncü şahıslara satmaya başlar. Toparlayacak olursak güneş enerji sistemleri sadece ve sadece madencilik için bana göre yapılacak bir şey değil. Ama şunu da söyleyeyim, gerçekten üretim yapıyorsanız, ciddi anlamda bir tüketiminiz varsa elektrik anlamında bence herkesin yapması gereken bir yatırım. Ama bu yatırım yaparken de dikkat edilmesi gereken şeyler var. Yani mesela büyük bir fabrika bu yatırımı yapacağı zaman yatırımı birkaç yılda çıkarıyorken sadece evi için yapacak insan çok uzun sürede parasını çıkartıyor. E bunun sebebi de malumunuz, hepiniz biliyorsunuz bu konuyu. Bir üründen ne kadar çok fazla alırsanız o kadar ucuza gelir ya. Aynı mantık ne yazık ki güneş enerji sistemlerinde de var. Yani mesela bir örnek vereyim. Bir tane invertör alıyorsunuz. Sen invertörün tanesi beş bin dolar. Yani yüz on K W'lık bir invertör aldığınızda. Şimdi siz o yüz on K W'lık invertörün hepsini doldurmadığınız müddetçe boşuna invertöre para vermişsiniz gibi oluyor. Ya bunu neye benzetebiliriz? Gidiyorsunuz on üç adet P C I slot olan bir anakart alıyorsunuz ve sadece bir tane ekran kartı takabiliyorsunuz gibi düşünün. Yani ne kadar o invertörü doldurabilirsiniz o kadar K W H başı maliyetiniz azalıyor. O yüzden diyorum hani tüketimi, ciddi anlamda tüketimi olan insanların gerçekten bence en azından tüketimini karşılamak için güneş enerji sistemleri kurması bence çok mantıklı. Bu videoda olabildiğince madencilik için güneş enerji sistemleri yapılır mı? Bunu anlatmaya ve kimler güneş enerji sistemleri yapmalıdır? Bunu anlatmaya çalıştım. Umarım video işinize yarar. Normalde biliyorum bu güneş enerji sistemleri, işte sipariş, kurulum vesaire bu tarz şeylerle ilgili geçirdiğim deneyimleri anlatacaktım ama yorumlarda çok fazla ben de mi kursam diyen insanlar vardı. Bunu araya sıkıştırmak istedim. Bir sonraki videomda da dediğim gibi Mayıs ayından itibaren yaşadığım deneyimleri, hatta Mayıs'tan önce sipariş vermeden önce neler araştırdım, nelere baktım, bunlarla ilgili bir video çekeceğim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese iyi haftalar diliyorum.